Çok kıymetli takipçilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Altay tankında kritik gelişme. Motor bulunamaması nedeniyle üretimi adeta yılan hikayesine dönen Altay tankıyla ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Türkiye, Altay tankının serini üretime sokabilmek için Güney Kore ile görüşmelere başladı. Bir yetkili bu program, motor, şanzıman ve zırh gibi önemli bileşenlere erişimin başarısız olması nedeniyle büyük gecikmelerle karşılaştı. Seri üretime başlama tarihi verebilecek durumda değilim. Tek bildiğim onu ilerletebilmek için çok uğraştığımız dedi. Altay programı hakkında bilgi sahibi bir kaynağa göre B M C Altay tankında eksik yabancı teknoloji sorunlarını çözmek için Hyundai Rotem ile görüşüldü. Kuzey Koreli şirket daha önce İstanbul, Ankara ve Adana'da toplu taşıma ve boğaz geçiş sistemleri, İstanbul ve İzmir'de hafif raylı sistemler inşa etti. Kaynak verdiği demeçte görüşmelerimizin seri üretim döngüsünde kullanacağımız motor ve şanzıman, güç paketi ile ilgili sorunların sonunda çözeceğini umuyoruz. Hangi yöne gittiğimizi bilmeden önce muhtemelen birkaç ay sürecek görüşmelerden bahsediyoruz dedi. Yetkili B M C'nin Hyundai Rotem aracılığıyla iki Güney Kore savunma üreticisiyle dolaylı görüşmelerde bulunduğunun da sözlerini ekledi. Motor üreticisi Doosan ve otomatik şanzımanlar üreten S and T, yetkili güç paketi eğer farklılıkları ve lisans sorunlarını çözebilirsek Altay'a güç sağlayacaktır dedi. Güney Kore K iki Black Panther tankının seri üretim programında benzer sorunlar yaşadı. Ordu tarafından konuşlandırılması, motor ve şanzımanla ilgili sorunlar nedeniyle gecikmelerle karşılaştı. İlk yüz birim Doosan, bin beş yüz beygir gücünde bir motoru ve bir S and T Dynamic otomatik şanzımanı ile inşa edildi. İkinci bir sözleşme kapsamında tanklar iki bin on altının sonlarında teslim edilmeye başlandı. Ancak şanzımanın dayanıklık testlerinde başarısız olmasından sonra Güney Kore Savunma Edinme Programı İdaresi ikinci partiye yerel olarak geliştirilen motor ve Alman renk şanzımanlığının güç sağlamasına karar verdi. Altay'ın zırhıyla da ilgili benzer bir sorun mevcut. Türkiye kırk birimlik bir başlangıç serisinin ardından bir Fransız zırh çözümünün devam edeceğini umuyordu. Ancak Kıbrıs açıklarındaki hidrokarbon aramaları nedeniyle son zamanlarda yaşanan siyasi gerginlik bunu tehlikeye attı. Altay programı hakkında bilgi sahibi olan kaynak, zırhın artık bir kamu özel ortaklığı altında yerel olarak üretilebileceğini söyledi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olarak bizlere destek olmayı unutmayınız. Esenlikler dilerim.